Evet, haksızlıklar, hukuksuzluklar ve milli iradeyi hedef alan alçakça saldırılar karşısında tavrımız hep bu oldu. Dik durduk ama diklenmedik. Ne hak yedik ne de hakkımızın yenilmesine müsaade ettik. Demokratik sistem içerisinde demokrasimizin sunduğu imkanları kullanarak meşruiyetten asla ayrılmadan mücadelemizi hep sabırla yürüttük. Tabii burada şunu da ifade etmek durumundayım. Son dönemde çıkardıkları gürültünün satır aralarına baktığımızda yine aynı aklı, aynı yöntemleri, aynı silüetleri görüyoruz. Öyle ki batılı ülke ve kurumlara Türkiye'ye niçin müdahale etmiyorsunuz? Eskiden yapardınız diyecek kadar alçalabildiklerine şahit olduk. Yabancı medya kuruluşlarına, siyaset odaklarına yaptıkları şikayetlerle ülkelerine nasıl ihanet ettiklerini en iyi sizler biliyorsunuz. Velhasıl bin dokuz yüz elliden beri hep yaptıkları gibi iktidarı yine karanlık mahfillerin, dış güçlerin, antidemokratik şebekelerin desteğinde arıyorlar. Dikkatimi çekti. C H P'nin başındaki zat bir süredir sandık da sandık deyip duruyor. Bu ülkede C H P'nin demokrasiye sapladığı hançerler dışında sandık daima milletin ve siyasetçinin baş tacı olmuştur. Oysa şunu kendisine bir kere daha hatırlatıyorum. Anayasa ve seçim kanunu değişmediğine göre Cumhurbaşkanı ve milletvekilliği seçimi iki bin yirmi sekiz yılında, mahalli idareler seçimleri iki bin yirmi dokuz yılında yapılacak Bay Özgür. Takvimde parmağını rastgele bir pazar gününe bastırıp şu tarihte seçim yapılsın demek sizin kendi hayaliniz olabilir. Ama siyasetin ve milletin böyle bir gündemi yok. Millet en son seçimde bize yüzde elli iki virgül on sekiz ile ülkeyi beş yıl yönetme görevi verdi. Allah'ın izniyle bu süreyi sonuna kadar kullanacağız.
Dolayısıyla bu zatın şu anda hangi sandıktan, hangi seçimden bahsettiğini bilmiyoruz. Bunlar sandığı kendi iç mücadelelerinde sergiledikleri tiyatronun bir aksesuarı sanıyorlar. Halbuki unutma, sandık namustur. Cumhuriyet de bir kurallar ve kurumlar rejimidir. Şayet cumhuriyeti ve demokrasiyi hukuk önünde hesap veren hırsızlarınızı milletvekili yapıp yargıdan kaçırma projesine dönüştürmek istiyorsanız hiç kusura bakmayın. Millet buna asla müsaade etmez. Değerli kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyen milletim, cezaevlerinden meclise tünel kazma işi siyasetin işi değildir. Dünyada iktidarı şarlatanlara, hırsızlara, şaklabanlara teslim eden ülkelerin akıbetlerini görüyorsunuz. Hepsi de hem geçmişin birikimlerinden oldular, hem geleceklerini belirsizliğe sürüklediler, hem de çok ağır bedeller ödeyip acılar çektiler. Açık konuşmak gerekirse bu küresel bir projedir. Türkiye'nin son on on iki yılda başına gelenlerin gerisindeki amaç hep buydu. Bu proje çerçevesinde dünyanın pek çok yerinde hayata geçirilen sözde devrimleri ve arkasından yaşanan felaketleri hep birlikte takip ettik. Hamdolsun milletimizle birlikte gerektiğinde canımızı ortaya koyma pahasına mücadele ettik ve ülkemizin de aynı duruma düşürülmesine rıza göstermedik. Bundan sonra da göstermeyeceğiz. Bugüne kadar maruz kaldığımız tüm tehdit ve saldırılarda milletimizle kol kola, yürek yüreğe verip birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, Türkiye yüzyılı vizyonumuza sahip çıktık. C H P üzerinden yürütülmeye çalışılan bu son meşhum projeyi de sahiplerinin başına çalacağız. Değerli kardeşlerim, bölgemiz başta olmak üzere tüm dünyada önceliklerin hızla değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Daha düne kadar